Herkese selamlar arkadaşlar. Antpede etkinliği başladı. Bakalım neler yapacağız. Çok fazla bir değişiklik olmayacak. Bir önceki Antpede etkinliği izlediyseniz eğer, ondan beri çok fazla asker basamadım. Bir şey basabilirim ama e, güçlendirmelerden yüzde on gerek yok. yüzde beş kafi. Başka askerim kaldı mı? Başka askerim kaldıysa eğer gönderebilirim. Başka asker kalmamış. Bakalım neler yapabileceğiz. Güçlü arkadaşlar var. Bir önceki videoda bahsetmiş olduğum gibi yeni bir ittifaktayım. M İ T ittifakı. Yine bir Türk ittifak. Yabancılar da var. Çok güçlü yabancılar da var. Şöyle biraz uzaktan alalım. Hedefimiz yine on bir buçuk milyon üzeri hasar verebilmek. <clears throat> Yakın zamanda bu hasar hedefini elbette ki bayağı bir yukarı çekeceğiz. Bu nasıl olacak? Bu nasıl mümkün olacak? Bu da şöyle mümkün olacak. Çantayı eklediğimiz etkinlikte patlattığımız zaman çok daha farklı bir noktada olacağız. Takım adalar baskını da geliyor. Atış galası var. Atış galası ile ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım ne kadar zamanı kalmış. beş saat var. Bununla ilgili de bir video yapalım bence. Şöyle bir tane yapalım. Şuradan biraz sayı yükselsin. iki bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar çıkmışım.
Hoppala. Hemen beş yapabildik. Bunu unutmuşum bu arada ben ya. Unutmuşum derken şöyle unutmuşum. Neyse yirmi şey aldık. Bakalım ne kadar hasar verebileceğim. Bu ne? Neymiş bu? Pompei'ye kayıt. Pompei'ye kayıt için şey belirtilmiş. Ayarlardan müziği açayım diyorum. Sistem ayarları, ses efektleri, arka plan müziği. Şunu hemen sistem ayarlarından böyle yapmamız gerekiyor. yirmi dördüncü sıradayım. yirmi altıncı sıradayım. yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı gidip geliyorum. Bir önceki etkinliğe göre sanki biraz daha hızlı puanım yükseliyormuş gibi gelmeye başladı bana. Gibi geliyor bana ya da daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yani, e, şeyleri, askerleri karışık bir halde gönderdim. Yani, e, Antpede etkinliğinde hani dur şunu şöyle göndereyim, bunu böyle göndereyim diyene kadar içtimalar doluyor. E, ya çok hızlı davranmak lazım, bir el becerisi gerektiriyor. Ya o el becerisi bende yok ya da bu kar-, karmaşayı herkes yaşıyor. E, daha organize olan ittifaklar da olabilir. Daha bu işi organize yapabilen ittifaklar da olabilir. Büyüdükçe örneğin hani, hmm, bak bunu biz unuttuk. Gözcülük yapalım. Mesela büyük, e, içtimaları, e, olan arkadaşlar sınırlama getirip bir birliği sadece bir içtimada toplama durumu da olabilir de bu bayağı bir organizasyon istiyor. Çok da bir şey söyleyemiyorum onunla ilgili. Ben geri plandayım arkadaşlar şu an yani. Oyuna yeni başladım. üç ay kadar oldu. Gelişmeye çalışıyorum. Fazla ön plana, e, çıkma çabası, e, biraz gereksiz duruyor üzerimde.
Etimiz ne, budumuz ne ki millete akıl verelim durumu oluşuyor. üç milyon hasar. Zylon var. Ee, kendisi yabancı, Alman. Bayağı güçlü. yedi o yedi Dead. O da e, T altı. O da güçlü. Bakabiliriz yani şöyle şeylere. Bakalım. Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yetişmem lazım. Nerede? Bir tane daha olması lazım. Ben onu bulana kadar o çoktan kaybolup gitmiş olur. Bizim yani bir şey alamadık. Sanmam da buralardan bir şey kazanabileceğimi. Bir şeyler anlatmaya çalışırken patates olduk erken. İyi gidiyorum. Acaba bir on beş milyon üzeri yapabilir miyim? Bir on beş ya şu kahramanı ben kafayı yiyeceğim ya. Bunun adı neydi ya? Yani ne alaka geliyor onu seçiyor bilmiyorum yani ama sistem otomatik olarak en iyi o mu diyor acaba? Burada arkadaşlar bakayım. Evet, bu arkadaşımız da T altı. on üçte kendisi herhalde Zylon'la kapışır. Zylon da yine T altı. Vakit doldu mu bu arada? Zylon, Kemalist, Deat, yedi o yedi, Deat, T C Kemalist, X Y L M, Heroes, Akıncı, Ömer Hub, Hüseyin, Saffet, Emir, K S K, Zylon, o da e, onun eşi olması lazım. Evet. Doldu. Hemen girelim içtimalara.
Hemen içtimalara atlayalım. Atlayacağız abi, yapacak bir şey yok. Bir tane daha girebilirim sanırım. Nereye girelim? Zaylon'u bekleyeyim mi? İşte burada kahramanlara göre ah dolmuş bu ya. Benim acil bir tane daha girmem lazım diyeceğim. Ha, o şeyi almış, anladım. O bahsettiğim olayı gerçekleştirmiş, evet. Sadece bir dakika, hemen bakıyorum. O az önce dediğim hani süzerek burada ne almış Zylon? Menzil bölüğü almış. Bak, Zylon sadece menzil bölüğü almış. Bu arkadaş da sadece menzil bölüğü almış olabilir. Bu da sadece motor bölüğü almış. Evet, tam da bahsettiğim olay buydu. Şöyle dört beş tane daha büyük içtima sahibi bu işi götürürse çok daha iyi hasar verme durumu ortaya çıkıyor. Büyük ittifakın avantajı bu. Aslında Gaddar'a Gaddar kardeş burada kendi kendine bir içtima açmış. Yani içtima açacağına kendisi eğer bir yere girseydi daha iyi olurdu. Ama bak, bunlar bu hasarlar daha ilk tur hasarları. elli milyon lira, altı nokta üç milyon lira. İkinci turu bekliyoruz. Buradan davetler var fakat şey yok.
Ben de buralarda şöyle pusayım en iyisi. Şuradan bir bölgeyi kapan. Şey kapanmasın. Savaş ateşi bonusu kapanmasın. on iki dakikaya çıkardık. Şuralarda pusup görünüşe göre yaratığı öldüreceğiz gibi geliyor bana. altı nokta dokuz yedi. Şeyi mutlaka almam lazım. Oradan bir kırık gelirse kırık olur. Efendim hızlandırma olur. Severiz. Hani nerede bir dakika. Yine diğeri nerede? Diğeri nerede? Bana yakın. Bana yakın. Bu sefer aldım. Ah domates aldım ya. Uf. Başka var mı? Burası bitti. Yetiştik ama domates.
Evet. İlk defa şeyi göreceğim sanırım. Ee, bugün ilk defa bu karıncanın tamamen e, öldüğünü göreceğim. dokuz milyon yüz bin. Bir de mesela benim bir milyon üç yüz bin içtima kapasitem var. Ben kendim içtima açmadım çünkü girmiş olduğumuz içtimadaki komutan, yani e, içtimayı açan komutanları nispetinde benim efektim artıyor. Yani becerim artıyor. O yüzden ben açmıyorum. Böyle bir şey var. Küçük bir ipucu vermiş olayım. Bunu izleyen, e, oyuna yeni yeni başlayan birileri varsa bunu da aklında bulundursun. Zylon aldı başını gitti. altmış sekiz milyon. Kemalist. Kemalist'le Deat arka arkaya geliyor. T C ve e, ismini tam çözemedim oradan. X Y M L burada bir rekabet var. Heroes'le birlikte Ömer Hup arkalarından geliyor. Akıncı ile rekabet halinde Hüseyin var arkalarında. Samet, Ferhat, Emir bin dokuz yüz yedi Fenerbahçeli bir arkadaş. Knight Zylon'un e, eşiydi sanırım o. Karı koca oynuyorlar. Bu oyun yaş ortalaması yüksek bir oyun. Evet, bizim esamemiz okunmuyor. Evet arkadaşlar, ben de galiba kendi kişisel rekorumu kıracağım. on buçuk milyonun üzerinde hasar vermiş olacağım. Hadi inşallah. Daha ikinci turun başından on bir buçuğa geldik. Bu biraz daha devam etmesi lazım ki şu yaratığı kesebilelim. Yani bu ittifak, e, çok daha fazla üye ile çok iyi işler yapabileceği gibi bir izlenim veriyor bana. Ben de dün katıldım. Herkes gayet e, içten samimi bir e, ön iz, yani bende bıraktığı izlenim olarak söylüyorum. Yarın da Pompei Savaşı'mız var. Onun da aynı şekilde e, videosunu alacağım. YouTube'a atacağım. Hızlı olmakta fayda var. Kim var? Benim yetişebileceğim Safvat'a. Aha, Deat açtı. Deat'a katılmam lazım. Deat mı bu? Deat değil. Şuradan herhangi birine artık katılayım. Yoksa kalacağız böyle dımdızlak ortada. Enver kardeşimize katılalım. Yine şu beni sinir ediyor ya. Güçlü, kimde güçlü e, kahraman var? Onu iyi seçebilmeyi umuyorum ama şu an arkadaşları çok tanımadığım için rastgele bir seçim yapıyorum. Benim şey ne ara savaşa girdi onu tam anlayamadım. Ha, şeye gidiyor. Doğru. Hemen hemen yani buradaki herkesin kahramanları gayet iyi. En azından benimki, benim kahramanlardan fersah fersah iyi olduğu gerçeği de ayan beyan ortada.
Şuralarda bir yerde mi dursam, ne yapsam bilemedim ki şey ki. Çok da önemli değil ya. Çok önemsemiyorum yani buradan atacağım bir e, gözcü sonucunda bana bir tane kırığın gelmesini çok önemsemiyorum. Zylon yüz milyonluk bir şey vurmuş, hasarı yapmış. on iki doksan. Evet. Ben de on beşi geçeceğim. Şu yaratığı keseriz diyordum ama şimdi emin olamadım. İlk e, periyottaki performansa bakıyorum. Bir de şu son aşamada kalan cana bakıyorum. Ölmeyebilir gibi. yirmi sekizinci. Acaba <laughs> aşağıda birileri var mı? <laughs> yirmi sekizinci olmamın sebebi yirmi dokuzuncu kişinin olmayışı mı acaba? Aha. Nerede, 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 nerede? Ya arkadaşlar ne ara aldınız onu? dört saat hızlandırma. Bak bunu sevdim işte. Ben hızlandırma aşığı bir insanım. Bak yine domates patates geldi. Allah bereket versin. Allah bereket versin. BlackDuman, Saffet, rastgele yer değiştirici, gelişmiş arama. Burada da hediyeleri biraz arttırmaları lazım ya. Allah aşkına yani. yirmi domates, yirmi bilmem ne ya, bu nedir ya arkadaş Allah aşkına. Mesela üç tane kırık ver. on iki saatlik bir hızlandırma ver. Şu üç tane böyle gelişmiş yer değiştirici ver. Yani Doomsday bu konuda acayip derece cimri yani. Fevkalade cimri. Ben anlamıyorum ki yani, tamam kardeşim para kazanma hedefindesin ama yani bu kadar hediyenin kısıldığı başka bir oyun da görmedim yani. Böyle bir gerçek var.
Bakalım kaç dakikası kalmış. Bir dakikası kalmış. Şuradan bir tane daha ben bir şey atayım. Sözcü atayım. on üç nokta yedi. Robin atak mı yaptı? Durdu mu? Ne oldu ya? on üç nokta dokuz. Hızlanalım. on beşi bulmamız lazım. Bu son tur. yirmi dokuzuncu kişi de varmış. Yani şu an yirmi dokuzuncu olduğuma göre yani ben burada adeta, e, bu etkinliğe kaç kişinin katıldığını tespit etmek için girmiş gibiyim. on dört gibi. Şu yaratığın olduğunu da göremeyeceğiz, anlaşıldı. Yaratığın olduğunu göremeyeceğiz. on beş milyon. Sen daha dur, benim de zamanım gelecek. Bakayım şu en altta kaç milyon yapan arkadaşlar var. otuz altı. Ben de böyle bir şeye kadar gelirim yani diye tahmin ediyorum. Hani yirmi beş otuz milyon bandına kısa süre sonra geleceğim. Şu çantayı patlatacağım etkinliği artık sabırsızlıkla bekler oldum. Zylon aldı başını gitti. yüz on iki milyon. Arkasında yine çok ciddi bir kudrete sahip Deat var. doksan bir milyon. X Y L M sanırım bir içtima kaçırdı. Bu bazen oluyor.
Ben bir kere bir arkadaş yüzünden bir önceki ittifakta Kovan içtimasına katılmıştım. Yani bekliyoruz ki hasar verelim. Böyle şeyler de olmuyor değil. Son bir dakika iki yüz on sekiz milyon kaldı be. Şu yaratığın öldüğünü göremedik. on yedi nokta üç çok güzel. Biraz daha kassam yirmi milyon olur muydu acaba? Ama üç birlik çıkabiliyorum. üç birlik çıkabiliyorum. beş tam birlik çıkabilsem olayların rengi değişir. on sekiz milyon olurum herhalde. on dört, üç, iki, bir, on sekiz milyon rekorumu kırdım. Herkesin eline sağlık. Teşekkürler. Bir de hediyemize bakalım. Ne aldık? Bakalım. yirmi yedi gümüş para, otuz tane hızlandırma, kırk beş bin, dört yüz elli bin, altmış bin çelik. Gayet güzel, Allah bereket versin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Abone olun, beğenin, paylaşın, yorum yapın lütfen. Teşekkür ederim.